Bulutların Arasındaki Yardımsever Kanatlar. Bölüm iki. Kiko ve Piko, duydukları hüzünlü sesin nereden geldiğini bulmak için fısıldayan ormana doğru süzüldüler. Meraklı Kiko önden gidiyor, biraz daha temkinli olan Piko ise onu yakından takip ediyordu. "Sence ne olabilir?" diye fısıldadı Piko. Yemyeşil yaprakların arasına daldılar ve ormanın loş zeminine indiler. Dev mantarların ve parıldayan çiçeklerin arasında, bir eğrelti otunun yaprağının altında sessizce oturan minicik bir şey gördüler. Yaklaştıklarında bunun küçük bir ateş böceği olduğunu fark ettiler. Ama bir tuhaflık vardı. Ateş böceğinin normalde ışıl ışıl parlaması gereken kuyruğu sönüktü. "Merhaba," dedi Kiko nazikçe. "Neden bu kadar üzgünsün?" Minik ateş böceği Pırpır burnunu çekti. "Işığım söndü," diye fısıldadı. "Ailemi ışıltılı çayırda kaybettim ve ışığım olmadan eve dönemem." Piko'nun bu duruma çok canı sıkılmıştı. Kiko, Pırpır'ın minik omzunu kanadıyla sıvazladı. "Korkma Pırpır," dedi cesaret verici bir sesle. "Biz sana yardım edeceğiz. Işığını geri getirmenin bir yolunu bulacağız." Piko'nun aklına bir fikir geldi. Belki de ormanın en yaşlı ve en akıllı sakini olan Bilge Baykuş bize yardım edebilir. O her şeyi bilir. Bu fikir hepsini heyecanlandırmıştı. Kiko, Pırpır'ı dikkatlice sırtına aldı. "Sıkı tutun, küçük dostum," dedi. Pırpır, Kiko'nun yumuşak tüylerine tutunurken kendini güvende hissetti. İki kuş, sırtlarındaki yeni arkadaşlarıyla birlikte havalanıp, Bilge Baykuş'un yaşadığı dev meşe ağacına doğru uçmaya başladılar. Piko, yolu göstermek için önden uçuyordu. Yaşlı meşe ağacının kovuğuna vardıklarında, Bilge Baykuş'u büyük gözlüklerinin arkasından onları izlerken buldular. "Hoş geldiniz genç kanatlar," dedi yumuşak ve bilge bir sesle. "Sizi buraya getiren nedir?" Kiko, Pırpır'ın durumunu anlattı. Bilge Baykuş dikkatle dinledi, sonra gülümsedi. "Bir ateş böceğinin ışığı sihirli bir pille çalışmaz," diye açıkladı. "Onun ışığı mutlulukla parlar. Pırpır'ı gerçekten mutlu edecek bir şey bulmalısınız," diye devam etti Bilge Baykuş. "Kahkahası kalbinin derinliklerinden geldiğinde, ışığı da geri dönecektir." Kiko ve Piko, Pırpır'ı neşelendirmek için ellerinden geleni yaptılar. Komik yüzler yaptılar, taklalar attılar ve en sevdikleri fıkraları anlattılar. Pırpır kıkırdadı ama ışığı hala yanmıyordu. Kiko'nun aklına aniden parlak bir fikir geldi. "Biliyorum. Ona daha önce hiç görmediği bir şey göstereceğiz. Ona bulutların üstünden gün doğumunu göstereceğiz."
Üç arkadaş ormanın tepesine, bulutların bile üzerine doğru yükseldiler. Gökyüzü pembe ve turuncu renklere bürünmeye başlamıştı. Güneşin ilk ışıkları bulut denizini aydınlattığında, Pırpır'ın gözleri hayranlıkla parladı. Pırpır o kadar mutlu oldu ki, içinden gelen saf bir sevinçle kahkaha attı. Ve o anda, kuyruğu önce titrek bir şekilde, sonra da parlak ve güçlü bir ışıkla yandı. "Yaşasın!" diye bağırdılar hep birlikte. Artık Pırpır evinin yolunu bulabilirdi ve üç arkadaş, gerçek ışığın paylaşılan mutluluktan geldiğini öğrenmişti.